Süper Lig'in dördüncü haftası tamamlanırken oynadığı pozitif futbol sonrası Sivasspor'u üç bir yenerek liderlik koltuğuna oturan Beşiktaş transferde de hız kesmiyor. Son transfer Dele Alli Sivasspor maçında gösterdiği performansla yüzleri güldürmüştü. Ancak gelen bilgilere göre Kara Kartallar transferde frene basmıyor. İtalyan basınında çıkan bir habere göre Beşiktaş, Empoli'nin de çok istediği Elayes Tavşan transferinde büyük yol kat etti. Asıl mevkii sağ kanat olan yirmi bir yaşındaki Elayes, sol kanat ve forvet mevkilerinde de oynayabiliyor. Siyah beyazlıların bu transfer için üç buçuk milyon euroyu gözden çıkardığı ve Nijmegen ile her konuda anlaştığı gelen bilgiler arasında. Santrafor bölgesi için de takviye planları olan Beşiktaş, P S V'den Carlos Vinicius için girişimlerini hızlandırdı. Hollanda basını yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı oyuncu için Beşiktaş dışında bir Türk kulübünün daha devrede olduğunu yazmıştı. Edinilen bilgiye göre haberde adı geçen Türk kulübü ise Fenerbahçe. P S V Teknik Direktörü Van Nistelrooy da geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda oyuncusunun takımdan ayrılma ihtimalini doğrulamıştı. bir doksan boylu güçlü bir hava hakimiyetine sahip olan Carlos Vinicius için çalışmalar devam ediyor. Güncel transfer döneminde Premier Lig'den Dele Alli, Weghorst, Masuaku ve Romain Saïss'i kadrosuna katan Beşiktaş'ın adı yeni bir isimle daha anılıyor. Ada basınında çıkan habere göre Kara Kartallar Bournemouth'tan Siriki Dembele için kulübüyle iletişime geçti. Kiralama teklifi sunan Beşiktaş'a Bournemouth'un cevabı satın alma opsiyonlu kiralama oldu. Konuşulan opsiyon ise iki buçuk milyon euro. Yeni sezonda devreye girecek sekiz artı üç yabancı kuralı nedeniyle yerli oyunculara da yönelen Beşiktaş, aradığı kanı İtalya'da buldu. Sassuolo forması giyen Kaan Ayhan için kulübüyle iletişime geçildi. Öncelik satın alma opsiyonlu kiralama. Bu transferde İtalyan kulüp altı milyon euroluk bir bonservis bedeli belirledi. İki kulüp arasında pazarlıklar devam ediyor. Kaan Ayhan'ın alternatifi de hazır. Sassuolo ile anlaşma sağlanmazsa bir başka Türk stoper Koray Günter için Verona'nın kapısı çalınacak. Stoper arayışları devam eden Beşiktaş'la ilgili bir iddia da Fransız basınından geldi. Habere göre Beşiktaş Denayer'le anlaştı. Haberde Denayer'in başka taliplerinin de olduğu vurgulanırken şu ifadelere yer verildi. Rennes, Denayer transferi için bir kez daha oyuncu cephesiyle görüşme yapacak. Denayer transferde önceliği Beşiktaş'a vermiş durumda. Beşiktaş anlaşmayı tamamlamaya çalışıyor. Denayer düzenli oynayarak Dünya Kupası'nda Belçika kadrosunda olmak istiyor. Beşiktaş'ta kadro dışı bırakılan ve bir türlü affedilmeyen Serdar Saatçi Braga'ya transfer oluyor. Genç oyuncu Viktoria Pilsen maçında oyundan alınınca kenar yönetime tepki göstermiş ve bu hareketi yüzünden kadro dışı bırakılmıştı. Bu olay sonrası Valerian İsmail tarafından affedilmeyen Serdar, Braga ile transfer görüşmeleri yapmak için Portekiz'e gitti. Edinilen bilgilere göre Braga'nın Serdar'la daha önceden iletişime geçtiği, gerekirse kişisel antrenör yollamayı teklif ettiği, sezon sonunda ise bedelsiz olarak kadrosuna katmayı istediği ortaya çıktı. Ancak Serdar'ın bu teklifi Beşiktaş'a para kazandırmak için reddettiği öğrenildi. Beşiktaş bu transferden iki buçuk ila üç milyon euro arası bir gelir elde edecek.
Bu haberle videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.